Yıllar 20 olsa da, 30 olsa da Yollar kar, çamur olsa da, buz olsa da Bedenim yorgun, aç ve susuz olsa da Bir gün yalın ayak, terli gömlekle Gelirim, beni bekle Belki yakında olur, belki de uzak Sırtımda hatıralar, saçlarımda ak Gün tarih bilemiyorum ama muhakkak bitmeyen bir azim, sabır ve emekle gelirim beni bekle. Unutmam mümkün değil unutur sanma, gelmez diyen olursa sakın inanma. Umutlarını kaybetme ha zamanla, geç kaldı diyerek gam çekme gelirim beni bekle. Sıcak bir yaz akşamında olabilir, sarı bir güz akşamında olabilir, kışın beyaz akşamında olabilir. Ellerinde bir top mavi çiçekle gelirim beni bekle. Cümle köprüleri sel alsa da tek tek söz vermişim bir kere engel ne demek? Başı karlı, Karlı dağlardan geçerek azım bir tas su bir dürüm ekmekle gelir mi beni bekle Vermese de kaybolan gençliğimizi ayıran bir gün kavuşturacak bizi ve içimde sevgilerin en temizi seninle dolu arı duru bir yürekle gelirim beni bekle Sıcak bir yaz akşamında olabilir. Sarı bir güz akşamında olabilir. Kışın beyaz akşamında olabilir. Ellerimde bir top mavi çiçekle gelirim. Beni bekle. Gelirim. Beni bekle.